Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Çay çek.
Çeker misin abi?
Siz hala üzerinizi değiştirmediniz mi?
Bir esinti geldi sanki şuradan.
Abi. Belki başka kıyafetleri yok ya. Nereden biliyorsun?
Ben acıktım Şükrü.
Bak abi karınları da aç. Al Neco kardeş yeni aldık şimdi.
Oğlum sen düşmanınla lokmanı mı paylaşıyorsun?
Millet açken ben tok yatamam abi.
Aferin sana minik, aferin.
Millete not verme. Karbonatlı çayından ver Yakup.
Hüseyin abi. Abi mahallede birileri seni arıyormuş.
Niye?
O konuda bir fikrim yok abi. Sadece seni aradıklarını söylediler. Abi yine arıyorlar bak. Aynı numara.
Arasınlar oğlum arasınlar. Arayan Mevlasını da bulur, belasını da.
Beni de bir numara beş defa aramış. Ağza alınmayacak küfürlerle de mesaj atmış.
Kim aramış?
Boş ver abi, terbiyen bozulur ya.
Ver dedim ha. Neredesiniz korkaklar? Korkak mı? He. Kimse bana korkak diyemez oğlum.
Abi o arkadaş da öyle demek istememiştir zaten.
Dün kafa attığın adam mı yoksa Hüseyin?
Kimse kim? Bu sizi ilgilendirmez. İçin çayınızı.
Neymiş Yakup? Kimden korkmuşlar? İhtiyaç varsa yardımcı olalım arkadaşlara.
Ben Allah'tan başka kimseden korkmam. İsmi lazım değil. Bunu sen çok iyi bilirsin. Bir şey mi dedin?
Yok yok, bir şey demedim.
İsterse desin. <laughs> Bakın, adresimizi gönderdik. Ne gelen var ne giden. Kuru sıkı bunlar, kuru sıkı.
Sen yine de dikkatli ol Hüseyin.
Neco bu ne?
Size mangal getirdim. Tokat kebabı yapacağım.
Helal sana Neco be, helal be.
Hepiniz davetlisiniz.
Abi tokat kebabı diyor. Biz de gidelim mi?
Bana bak, bana bak minik. Saçmalama oğlum. Bunlar adamı zehirlerler.
Ben gelirim Neco.
Ben de gelirim Neco abi.
Eko, Selim.
Geliriz Neco.
Eski günlerdeki gibi yenilsin, içilsin. İçimizdeki parazitleri temizledik çok şükür.
Sen ne dedin? Bana parazit mi dedin?
Evet, sana parazit dedim. Ne olacak? Hüsoş!
Hoş!
Abi, abi gel ne var?
Etleri size diziyoruz. Buralarda çubuklar var. Çubuklara takıyoruz, sallıyoruz. Yanlardan ateş veriyoruz. Hiç ateş görmeden kendi sıcaklığıyla etlerimiz lokum gibi olur bunda.
Aa, değişikmiş.
Şimdiden ağzımın suyu aktı vallahi. Oh.
O zaman malzemeler benden.
Bravo ya.
Hüseyin abi.
Seni kimin aradığını öğrendim abi.
Kimmiş?
Aşağıki mahalledekilermiş abi.
Ateş olsalar cürümleri kadar yer yakarlar oğlum. Takma kafana. Sen bize çay ver oradan. Kuralım dörtlüğü de. Neşemizi bulalım değil mi?
Abi ben okeyden sıkıldım biraz.
Oğlum insan okeyden sıkılır mı?
Sıkıldım abi.
Ee, ne oynayacağız o zaman?
Abi kitap mı okusak?
Kitap mı? Oğlum sen kafayı mı yedin? Ne kitabı? Hayret bir şey. Ben hayatta kitap mitap okumam oğlum.
Ben okuyayım abi.
Ne yaparsan yap.
<laughs> Eline de pek bir yakıştı.
Adamı hasta etme. İsmi lazım değil. Biraz sen oku da beynin gelişsin. Gerçi zor ama
Sağ ol abi beni kırmadığın için.
bana bak. Sinirlendirme beni.
Entel mi oldun Hüseyin? <laughs>
Eko, siyah dörtlü atma oğlum. Konuşma lan. Bak oğlum, bir şey demiyorum. Kitabını sessiz sessiz oku. Ama sakın ağlama. Bak rezil ettin beni, sakın ağlama.
Bu kitap acıklı abi, değiştireyim o zaman.
Hayda.
Malzemeler hazır. İstediğiniz zaman çıkabiliriz.
Şu elbisin çıkalım valla. Ben acıkmaya başladım. Hem midem de yavaş yavaş tepkime vermeye başladı.
Yiğido, sen dükkanda kal.
Tamam Yakup abi.
Ah, çok sıkıldım ben.
Abi bak ben bunu senin için seçtim. Bir bak abi.
Bana bak. Seni kitapla döverim. Konuşma fazla.
Neco, etler pişti mi?
Az kaldı Şükrü.
Ne iyi ettik de geldik Şükrü. Keşke Hüseyinler de gelseydi.
Bırak şunu Yakup. O kendine farklı bir hayat çizdi. Bizi dışladı, yarı yolda bıraktı. Hüsoş.
Öyle deme Şükrü. Kaç yıllık dostun o senin.
Dost falan bunlar yalan dolan Yakup. Hadi oğlum pişmedi mi?
Kızarmış.
Oo, nar gibi olmuş.
Yeter oğlum artık sıkıldım. Hadi gidelim.
Dur abi, bölümün son paragrafındayım.
Oğlum mesaj geldi, duymuyor musun? Kimmiş? Oğlum kimmiş söylesene. Erkekseniz Firuz'dan sokağa gelin. Çapsızlar. Ulan kimse bana çapsız diyemez. Gidiyoruz.
Nereye abi?
Duello'ya davet etmişler bizi. Gidelim. Bir an önce ders vermemiz gereken insanlar var.
Abi ders verme falan şey değil. Buraya çağırsak konuşsak olmaz mı?
Ne konuşması? Sinirlendirme beni.
Tuzak kurmuş olmasınlar Hüseyin abi. İstersen ben bizim çocuklara haber vereyim, hep beraber gidelim.
Telaşlandırma kimseyi oğlum. Kimseye haber verme. Biz iki dakikada hallederiz minikle. Minik gidelim.
Hmm. Eline sağlık Neco. Tokat kebabı bir harika olmuş.
Övdüğün kadar varmış Neco.
Afiyet olsun.
Heh, gel Yiğit'e gel. Kaynanan seviyormuş. Sana da ayırdık.
Hüseyinler ne yapıyor Yiğido?
E, kahvede biraz daha kitap okudular. Sonra mesaj geldi. Kavgaya gittiler abi sanırım.
Kavga mı?
Adamlar düelloya davet etti abi.
E Bize mi gitsek acaba? Boş verin, bozmayın neşenizi. Kendi etti, kendi bulsun. Hüsoş. <laughs>
Bak minik, korktular gelmediler. Gördün mü?
Gidelim o zaman abi.
Mesaj yazalım.
Yazalım abi.
Korkak tavuklar, biz geldik siz yoksunuz. Bir daha bizi rahatsız ederseniz bunu misliyle ödersiniz. Yazdın mı?
Yazdım abi.
Şimdi mesajı gönder.
Gönderdim abi.
Gitti mi?
Mesajınız geldi Hüseyin Bey.
Utanmadınız mı çocukları tehdit etmeye?
Yo, utanmadık. Asıl sen utanmadın mı bizim işimize burnunu sokmaya?
Yo, utanmadım.
Bu değil mi sana kafa atan?
Evet abi, alttan vurdu. Zıpladı böyle. Çok fena.
Arkadaşlar bakın, konuşarak her şeyi halledebiliriz.
Konuşarak halledelim demek. Olur, konuşalım ama bizim dilimizle.
Oh be! Siz hangi dilden konuşuyorsunuz onu konuşalım.
Bu dilden anlar mısın?
Kavga hiçbir şeyin çözümü değil arkadaşlar. Konuşarak da halledebiliriz bu durumu.
Sen sus minik. Bana bakın. O zaman sizin bildiğiniz dilden konuşalım. Hadi bakalım.
Hadi Şükrü abi. Baba.
Hoppa! Break dans mı yapacağız, hip hop mu yapacağız beyler? Dans yarışmasına mı geldik? Sadede gelelim artık.
Özür dile bizden, affedelim seni. Sen de videoyu çek, yayınlarız her yerde.
Tamam abi.
Özür mözür dilemem ben.
Ben özür dilerim onun. İkimizin adına da özür dilerim abi ben. Bir dakika dur.
Sen karışma.
Madem özür dilemiyorsunuz, o zaman bizden günah gitti. Hadi beyler, biraz spor yapalım.
Topunuz gelin ulan. Dur, dur. Minik, minik, minik.
Abi, vuruyorlar abi.
Ah, Hakkımı helal ediyorum.
Hakkını helal et abi.
Sen de helal et.
Helal olsun abi.
Şükrü!
Abi, abi. Çok vurdular mı sana?
Ben daha çok fazla vurdum Şükrü.
Abi, affet beni.
Affettim Şükrü.
Canım abim benim. Bir daha hiç ayrılmayacağız abicim.
Abi keşke konuşarak halletseydik ya.
Sen sus minik.
Tokat kebabını kaçırdın Hüseyin.
Ben sana tokatı göstereceğim. Yürü Şükrü.
Gidelim abi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.